Alo, merhabalar. Hepinize merhabalar, hayırlı akşamlar olsun. Şu anda bu videoyu çekme sebebim sizlerle birlikte olmak için. Yeni bir proje üzerinde çalışıyoruz. Amacımız sizlere faydalı olabilmek, hayırlı işler yapabilmek, güzel işlere imza atabilmek. Ama bu konularda size desteğine ihtiyacımız var. Ne tür videolar çekeceğimiz konusunda çok kararsız kaldık açıkçası. Bizim de üzerinde çalıştığımız bazı projeler var ama her şeyden önce sizin desteğiniz çok önemli. Neden derseniz birileri bu işi yapıyor. Epey yapanlar var, görüyorum piyasada. Çok da fazla ilgilenen birisi değilim. Çok eski zamanlarda çektiğim videolarım var ama onları da bulmak mesele, nerede ne vardı göremiyoruz. Neyse, önemli olan artık geçmiş geçmişte kaldı. Yenilere bakacağız. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Sizinle beraber güzel projelere imza atabilir miyiz, ona bakacağız. Malum şu anda pandemi sürecindeyiz. İnsanlar zor durumda. Acaba biz bu insanlara nasıl faydalı olabiliriz? Bunun hedefindeyiz. İstediğimiz tek bir şey var. Birileri bizim vasıtamızla, bizim kuracağımız bu abonelik ve bu <clears throat> videoların takibiyle sağlanacak dönüşümlerde sizlerle beraber güzel işlere imza atarak, beraber bir lokma ekmeği paylaşarak, güzel işlere imza atarak yine aynı şekilde hayırlı bir işler yapmak istiyoruz. İnşallah güzel olur. Bizim çalıştığımız birkaç sektör var. Bu sektörlerden birkaç tanesini ben zamanla size açıklayacağım. Ve istediğim tek şey, inanın, birilerine faydalı olmak. Birilerine bir şekilde ekmeğimi paylaşmak. Tek derdim bu. Yoksa ben bu işlerden para kazanayım, milyonlar benim olsun, şu bu derdinde değilim. Olmuyorum da, olmayacağım da. İnşallah hedefimiz birkaç kişiye iş ve aş sahibi yapabilmek. Önemli olan bu. Herkes balık tutar ve size balığı verebilir ama biz balık tutmayı öğretmek istiyoruz. İnşallah beraberce olacak bu işte. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Bu yola çıktık. Zor olacak biliyoruz ama önemli olan bu yolda sizinle beraber desteğinizi alarak ilerlemek. <clears throat> Ne tür videolar çekebiliriz? Mesela işle ilgili videolar çekebiliriz diye düşünüyorum. Ne yapılabilir? İşte bugüne kadar olan iş projelerimizde, yani bizim yaptığımız projelerde size de faydalı olabilecek, bölgenizde sizin de çalışabileceğiniz, sizin de bu işlere katkıda sağlayabileceğiniz, bulunabileceğiniz işlerle ama az ama çok 3-5 kuruş da olsa bir kazanç elde edebilirsiniz. Bizimle beraber çalışırsanız.
Aynı zamanda ben 40-42 yaşındayım aşağı yukarı. Bu geçen 25 yıldan fazla ticaretin içerisindeyim. Bu ticarette kazandığım tecrübeleri de sizinle paylaşmak isteyeceğim. İnşallah güzel projelerle hep beraber bölgemizde güzel kazançlara imza atacağız. Dediğim gibi belki ilk etapta çok büyük paralar kazanamayacağız ama birilerine bir iş, bir aş vesilesi olursak bu da bizim için çok büyük kazanç olacak. Rabbim çıktığımız bu yolda bizleri utandırmasın, mahcup etmesin, mağdur etmesin. Önemli olan bu. Biz arkadaşlarımıza, bizimle çalışmak isteyen arkadaşlara, bizimle olmak isteyen arkadaşlara bay, bayan, genç, öğrenci, bunun ayrımını yapmıyoruz. İşi olan memur vesaire ayrımı yapmıyoruz. Sadece etrafında mevcut olan zaten herkesin başkalarına yaptırdığı işlerde, bu projelerde onların yerine bizim kendi bünyemizde bir oluşumun içerisinde olmalarını sağlıyoruz. Yani bir nebze sektörü kendi işimize döndürüyoruz. Zaten hani bazı şeylerin dönüşümde böyle oluyor. Yani şimdi bu konulara girmek istemiyorum ama çok ilginç bir şekilde sistem böyle yürüyor. Yani biz kendi kendimizin içerisinde alışverişimizi yaparsak, kendi kendimize döngüyü sağlarsak hepimiz birlikte kazanırız. Yaptığımız işlerden sizler de para kazanırsınız, biz de para kazanırız. Önemli olan işimizi doğru dürüst yapabilmek, hayırlı işlere, projelere imza atabilmek. Bu videoda şimdilik bu kadar. Hakkınızı helal edin. Yorumlarımızı bekliyorum. Mail adresim tuncayefe16@hotmail.com. Her zaman beklerim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.